Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Abi böyle futbol olmaz. Orta saha beyin beyin. Top geliyor Fred'e.
Kaleye oynuyor.
Bakıyor tık yer düşüyor yere. Ee, ya da geri.
Geri.
Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Abi böyle futbol olmaz. Biraz izleyin, İspanya'yı izleyin. Portekiz'i izleyin. Almanya'yı izleyin. Adamlar top oynuyor top. Kat istiyorum, yat istiyorum, hizmetçi istiyorum, şoför istiyorum. Ulan hepsini sana aldık. Ya hepsi aynı kardeşim, hepsi aynı. Saadettin Saran, elini masaya vur. Elini masaya vur. Elini masaya vur. Abi, abi dakika yetmiş olmuş. Hala sıfır sıfır, sağ sol geri, sağ sol. Ya abi, abi. Sağ sol geri, sağ sol geri, sağ sol geri. Bu ne biçim teknik? Bu ne biçim futbol?